Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Akrep burçlarını on dört yirmi bir Ocak haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli güzel bir hafta diliyorum. Tabii ki bunun arkasına ekleyelim. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun. Tüm güzellikler sizi bulsun diyelim. Bakalım falınızda neler çıkmış. Hemen şöyle bir açalım. Bu hafta maddi kaynaklarınız, aşk hayatınız, haneniz, bakalım hangi konular var. Maddi kaynaklarınız arkadaşlar daha yoğun görünüyor. Bir tıkanıklığı çözmeye çalışacaksınız ama burada çok geçmişe bakıyorsunuz. Geçmişten gelen yeni bir şey yok aslında diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çünkü şimdi burada baktığım zaman pazartesi günü bir yolun başında bir başlangıçla alakalı bir kişiyle konuşur olarak çıkıyorsunuz. Burada aslında bir tıkanıklığı, bir mevzuyu çözmek adına son kez seninle konuşuyorum dediğiniz bir kişi var. Yalnız bu karşınızdaki kişi o kadar karışık ki çevresi insan dolu. Sanki telefonu hiç susmayan bir kişiyle konuşup önünüzü görmek adına, adım atmak adına sonuca varacak bir görüşme yapacaksınız ama bu görüşme sıkıntılı. Hangi anlamda? Bu kişi kendini veremiyor bu konuya. Karman çorman. Kapamış, kafayı kapamış yani. Sanki böyle arkasını dönmüş. Siz konuşuyorsunuz ama başka yerde kafa. E bu kafa başka yerde olunca bu sonuç alma ya da bu sonucu netleştirme konusu askıdaymış gibi görünse de gene pazartesi günü aynı kişiyle daha kısa bir konuşma yaparak önünüzü açacaksınız. Yani aslında bir kişiyle iki kere konuşma var. Birincisinden çok bir karşılık alınamayabilir, ötelenebilir, atlanabilir. Ama ikinci yapılacak konuşmada önünüz açılmış, almanız gerekeni aldığınız görselleri var. Böylelikle aslında haftaya güzel başlıyorsunuz. Pazartesi, salı ve çarşamba sıkıntı duyduğunuz bir konu olacağını düşünmüyorum. Arta, alt tarafta silik, yani belirsiz olan konularla alakalı mücadeleniz var ama genel hatlarıyla sakinliğinizi koruyacağınız bir hafta diyebiliriz. Çarşambadan itibaren temiz görsellerde hedef doğrultusunda çıkıyorsunuz. Bir, bir asa var, ok gibi olmuş, yani hedefiniz konusunda olumlu bir sonuç almak üzere hızlı adımlar atacağınız, görüşmeler yapacağınız bir gün olabilir. İki, sadık bir dost ya da yakınınızda olan bir arkadaştan destek alacaksınız. Üç, ve burada aslında yapmaya çalıştığınız neyse biraz da içinde yeni başlangıçlar var.
Bir şeyleri yenileme dürtüsü de çok fazla. Burada aynı zamanda e, evinize ya da kendinize yeni bir şeyler alma, bir şeyleri yenileme döngüsü de olabilir çarşamba günü için. Fakat perşembe ve cuma gününe geldiğim zaman sanki elinizde bir sigara, oturmuşsunuz, dizlerinizi böyle kendinize doğru çekmişsiniz, bir efkarlı haliniz var. Bir duyum alma, bir haberin gelmesi, kafanızın karışması durumu söz konusu olabilir. Çünkü burada sanki beyninizin içinden bir siz çıkmışsınız. Geçmişe doğru, geçmişte yaşanan bir mevzuya doğru takılmış çıkıyorsunuz. Ve bu konuyla alakalı da aslında bayağı bir efkarlısınız. Bu efkar baktığım zaman geçmişten bugüne taşıdığınız bir konu, küçük bir balık görseli var ama o da bilinmezlikte. Bir alacağın gelmemesi, yeni bir borcun ortaya çıkması, parasal bir mevzuda alınan bir haber ama yeni değil. Öncesinde de konuşma yapılan ya da bildiğiniz bir konuda alacağınız haberden biraz efkarlı görünüyorsunuz. Burada karşınızdaki kişilerden de çok cevap alamazsınız. Kendi kendinize kalmak isteyeceğiniz, farklı bir yola geçmek isteyeceğiniz bir döngü. Çevrenizde iki kişi var. Bu iki kişiyle dahi aslında çok konuşmak istemiyorsunuz. Sadece bir kişi size çok yardımcı olacak. Bu kişinin çocuğu var. Yanında görebiliyorum sadece. O kişiyle yaptığınız konuşmalardan sonra kafanız rahatlayacak. Yani aslında buradaki mevzunuz, konunuz neyse bir kişinin desteğiyle çok da güzel çözeceğinizi düşünüyorum. Çünkü sonrası rahatlamış görsellerde çıkıyor arkadaşlar. Hafta sonuna daha rahat girersiniz. Ama orada bir yara var. O yarada kin duyuyorsunuz. Burada bir kin. Yani bir hesaplaşma aslında durumu söz konusu da olabilir ondan sonraki hafta için diyeceğim. Çünkü burada önünü tam kapatmamışsınız. Hani burada bu iş bitmedi diyeceksiniz ve sonraki haftalara aktaracağınız bir mevzu olabilir. Zaten haftanın en karışık geçen alanı maddi kaynaklar dediğimiz mevzular olarak görünüyor. Peki aile hayatı ya da ilişkilerle alakalı neler var? Aile hayatında sanki pazartesi ne oluyorsa birileri size doğru geliyor. İşte arkadaş çevresinin gelmesi bir, akraba çevresinin size gelmesi iki. Birileri sizin kapınızı çalacak. Sanki siz bir haberle birilerini bir araya topluyorsunuz. Burada topluluğun size gelmesi, sizden beklenti içinde oldukları haberler var. Önünüzde açılmış çok güzel bir yol, yeni başlangıçlar yapacağınız ya da evinizde bir şeyleri yenileyeceğiniz bir pazartesi salı olabilir. İlişkilerde sakinliğinizi koruduğunuz, konuşmalarda <clears throat> çok özür dilerim, karşınızdaki kişinin e, sizi dinlediği aslında Hani sorduğunuz sorulara cevap verdiği, almaz olmayan, karşılıklı dengenin olduğu bir ilişkide olma ihtimali yüksek. Yalnız bir konuya takılmış çıkıyorsunuz. Onu bir, iki, üç kere irdeleyerek konuşacaksınız. Görselleri var. Çok özür diliyorum. Biraz su içeceğim. Gıcık malum kış. <clears throat> Burada pazartesi özellikle dediğim gibi ilişkilerde karşılıklı bir konu neyse iki kere üç kere konuşup, konuşup anca o zaman evet tamam şimdi kafama yattı diyeceğiniz mevzularda olabilir. Mesafeli konuşmalar var yalnız. Hani burada karşınızdaki kişinin konuşmalarına ya da konuşulan konuya çok güvenmediğiniz görünüyor. Sonranız rahat arkadaşlar. Akışta olacağınız, sakinliğinizi koruyacağınız, keyif alacağınız bir hafta diyebiliriz hane ve hmm, ilişkilerle alakalı. Hatta burada cumartesi günü güzel bir haber, keyif alacağınız bir haberle karşılaşabilirsiniz. Pazar günü de yolculuk, kısa mesafe yolculuk olarak görünüyor tabii. Gideceğiniz bir yerler olabilir. Bir yerlere gitmek, birileriyle görüşmek, biraz zaman hava almak adına da para harcayabilirsiniz. Ama sanki böyle ahaliyi toplamış, hadi bakalım gidiyoruz der gibi de çıkıyorsunuz. Buradan neler çıkacak? Bir de buraya bakalım şöyle. Şimdi burada <coughs> tepe taklak olmuş bir para konusu var. Bu hafta bir para konusunu çözmek istiyorsanız çözemezsiniz bu hafta. Vazgeçiyorsunuz çünkü. Hani şu para konusunu bir çözelim, şu alacağı bir çözelim, şu ödemeyi bir çözelim derseniz haftaya kalıyor görsellerinde çıkmış. Pazartesi elinize alıyorsunuz, sonra bırakıyorsunuz görselleri var bir. İlişkilerde karşınızdaki kişiyi gözünüzde küçültebilirsiniz. Konuşmalarınızda biraz inat etmiş, burnunuzun dikine gidiyor görünüyorsunuz. Aslında karşınızdaki kişi de sanki böyle özür diler pozisyonunda. Yani siz burnunuzun dikine gidiyorsunuz diyorum ama burada demek ki bir ketenpere var ki karşınızdaki kişi boyun bükmüş. Bir yanlış yapılmış. O yanlışı biraz o kişinin böyle başına başına <laughs> laflarınızla gönderebilirsiniz. Araya da böyle kocaman bir taş sokmuşsunuz. Şimdi bakın burada sizsiniz. Burnu görüyorsunuz. Burada da karşınızdaki ve araya koyduğunuz mesafedeki işte sıkıntılar. Şimdi buradaki kişi dikkat ederseniz öne doğru kafasını eğmiş. Ağzında da sanki bir sigara ya da bir çubuk gibi bir şey var. Ama siz direkt olarak sanki şu aradaki mes- şeyi, sıkıntıları, bu kişi sıkıntısı gibi de duruyor bu arada. Ortaya koyarak bu kişiyi ittiriyorsunuz. Kendinizden uzaklaştırıyorsunuz görselleri var. Burada parasal bir hata da yapılmış olabilir yalnız. Buradan ekleyebileceğim diye düşünüyorum çünkü. Ee, onun dışında bakın e, gene faldaki, falın içindeki gibi iş ve para konularında bir kişiyle sanki ikiz gibi destek alacaksınız. Ay görselleri var burada. Çözüyorsunuz ama o kişinin desteğiyle bir para ya da işinizle alakalı bir mevzuyu çözeceksiniz.
Bunun haricinde şuradaki gördüklerimi soracak olursanız eğer topluluğa girme, bir araba, bu aile topluluğu gibi daha çok görünüyor. T ve S harfleri çıkmış ifade belki sizin için bir şey olabilir. Ve yedi rakamı görselleri var. E, bu daha çok ikili ilişkiler, aile, topluluk içerisinde bu alışveriş merkezinde çok tanıdığınız insanlar gezmeniz anlamına bile gelebilir arkadaşlar. Çünkü artık <laughs> fallar gidiyor ama hani insan popülasyonu arttıkça bu topluluk, ailede bir toplantınız vardan çıkıyor. Artık aile tarafında da olduğu için ama iş tarafı, parasal konularda da olduğu için bana kalsa işte alışveriş merkezine gideceksiniz ya bir meydana gideceksiniz. Hani ailece gidilebilecek bir yer, belki bir market bile olabilir yani. Hani o yüzden oraları çok irdelemiyorum fallarımda. Görüntü bu arkadaşlar. Bir de pazartesi günü küçük bir ödemeniz de olabilir. Onu da ödersiniz. Görselleri çıkmış falınıza göre. Gördüğüm, iyi dediğim, güzel dediğim şeyler önünüze düşsün tabii ki. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.